Merhabalar, bu haftaki videomuz postmodern öykü üstüne olacak ki postmodern edebiyat üstüne çok fazla video çektim bu kanalda. Ee, kullanılan unsurlar, teknikler, metinlerarasılık, e, üstkurmaca, tarihsel üstkurmaca gibi pek çok noktasını anlattım. Yine genel olarak postmodern edebiyat üstüne çok video çektim ama postmodern öyküyü çekmediğimi e, geçtiğimiz günlerde Arda Kıpçak'ın e, derlemiş olduğu dokuz postmodernist öykü kitabına bakınca aklıma geldi. Yani postmodern anlatıdan bahsetmiştim, işte roman demezler onlara, postmodern anlatı deniliyor malum. Ee, yani pek çok işte tekniğini irdelemişim kanalda ve e, genel olarak postmodern edebiyat üstüne de çokça video çekmişim, felsefesi vesaire. Ama işin öykü kısmını atlamışım ve e, bugün sizlere bir postmodern öykü nedir'i hem genel olarak anlatmak istiyorum hem de dört tane kitap üstünden sizlere biraz nasıl olabildiğine dair bahsetmek istiyorum ki yani çokça kitap var. Postmodern öyküler içeren pek çok kitaptan bahsedebiliriz ama e, bu dört kitap ki işte Ali Teoman'ın Taş Devri, Doğukan İşler'in e, geçen yıl çıkan kitabı Dervişin Kulağı e, ve Arda Kıpçak'ın derlediği dokuz Postmodernist Öykü ve Arda Kıpçak'ın kendi kitabı Değişik, adı gibi değişik bir kitap gerçekten. E, bu dördünde hakikaten çok e, hem işin felsefe tarafında hem de metin e, tarafında çok e, değişik, özel e, metinlerle karşı karşıya kalıyoruz ki bu işte postmodern öykü nedir yani? Postmodern öykü olabilir mi öncelikle? Onu konuşmamız gerekiyor. Hani postmodern deyince hep aklımıza postmodern anlatı ve doğaldır ki roman geliyor. Yani postmodern sanki romanda olabilirmiş gibi. İşin şiir tarafında zaten yani günümüz şiirinde de e, o postmodern unsurları bence ki günümüzden daha önceki dönemlerde de yaşanıyor. Hani şiirde çok daha kolay bir şekilde özellikle biçimsel yenilikler çok rahatlıkla kullanılabiliyor ve işin felsefe tarafı da çok daha kolay bence kullanılıyor ama postmodernist öykü olur mu? Çünkü teknikler olarak baktığınızda kullanılan bütün teknikler aslında romanın teknikleri. İşte üstkurmaca, metinlerarasılık vesaire. Ki bunlar acaba öyküde olur mu? Çünkü hani öykü hep kısa diyebiliriz, te-, tekte vuruş diyebiliriz. İşte illa nakaat edecek yani öykü. Hani hep öyle bize okuru illa nakaat etme üstünden, işte Cortázar'ın verdiği örnek üstünden hep anlatılır. E hakikaten öyle mi? Yani mesela zamanı kırabilir miyiz? Zamansız bir hale çevirebilir miyiz? Ya da yüzyılları metinde anlatabilir miyiz? Tarihten bugüne getirebilir miyiz mesela öyküyü? Veya Tamamen metinlerarasılık üstüne kurup bir öykü kaleme alabilir miyiz? Biçimde çok acayip işler yapabilir miyizin cevabını bu dört kitap veriyor aslında. Evet, hepsi olabiliyor. Ama önce bu tekniklerden, biçimden vesaireden e, arındırarak bir bunun felsefesi üstüne bir konuşmak lazım. Çünkü postmodernizm felsefesinden eksik incelediğimizde olaya sadece ya işte farklılık yapmak isteyen, böyle işte deneysel çalışmak isteyenlerin kullandığı bir anlatım tarzına doğru evriliyor ki konu öyle değil. Yani deneysel edebiyat zaten postmodernizmden çok önce de vardı. Avantgard edebiyat işte. bin dokuz yüzlerin, bin dokuz yüz yirmilerin başlarından itibaren görüyoruz zaten. Ama e, postmodern felsefenin hakikaten kendini gerçek manada gösterdiği zamanlarsa İkinci Dünya Savaşı sonrası. Çünkü akıl çağının, bilim çağının bir nevi intihar ettiği dönem İkinci Dünya Savaşı malumunuz. Nükleer atom bombaları ve insanlığın bitirdiği nokta. Ondan sonra postmodern felsefe zaten daha çok kendini gösteriyor. Ondan sonra insanların, edebiyatçıların da arayışları çok daha farklı noktalara evriliyor ve bu arayış günün sonunda yaşanılan kaos, yani İkinci Dünya Savaşı sonrasında devletlerin, milletlerin ne yapacağını bilemez hale gelişi, sonraki ilerleyen çağda e, liberalizmin kendini iyice gösterişi, o soğuk savaş dönemlerinin bitişi, e, o çift kutuplu dünyadan e, neredeyse tek kutuplu bir yapıya ki işte küreselleşme dediğimiz her şeyin iç içe geçtiği, her şeyin belirsiz hale geldiği bir yapıya doğru evrildiğinde işte şehirde yaşayan insan özellikle bu hızın, kaosun içerisinde katlanamadığı noktada kale, eline kalem alıp edebiyata başvuruyor ve bu edebiyata başvurduğunda da doğal olarak e, postmodernizm öne çıkıyor. Mesela işte bu Arda Kıpçak'ın derlediği dokuz postmodernist öyküdeki ana tema sosyal medya. Yani e, sanal alem, sosyal medya üstünden bir e, öyküler üretilmiş ki Bülent Ayyıldız'ın öyküsünde mesela Instagram üstünden, Instagram logoları var zaten, göstereceğim sizlere. E, ki işte Arda Erel'in öyküsü Ölü Piksele Ağıt ki e, sonrasında kitabının da ismi oluyor. Hani baktığınızda bir işte dijitalleşme, sanal ortam bugünün daha çok meselesi. Bundan önceki meselelerde de işte o kaosun, karmaşanın, insan zihninin o sürekli arama çabasının, yani bu karmaşıklığın getirdiği baskıda insan zihninin giderek arama, var olanla yetinmeme çabası bir tarihle yeniden buluşmaya, Tarihi yeniden yorumlamaya, tarihi yeni şekilde yazmaya vesile olmuş. İkincisi, her şeyin neredeyse bir alaya alan, ama tabii bu bir ironik bir alay. Yani orada bir maksat var. Öyle sırf dalga geçmek değil. Ortada çünkü problemli noktalar var. Kirli noktalar var. O kirli noktaları alaya alıyorsunuz aslında. Ee, ikincisi de bu. Üçüncüsü de artık formların kaybolduğu, türlerin de neredeyse iç içe geçtiği ve formların birbiriyle iç içe olabileceği, örneğin bir tiyatro oyunu gibi bir öykünün yazılabileceği, işte Arda Kıpçak'ın Değişik kitabının ilk öyküsünde olduğu gibi bir C V formuyla öykü yazılabileceği ya da e, Ali Teoman'ın Taş Devri kitabında Söz Aşımı öyküsünde olduğu gibi ismi Söz Aşımı, başka da hiçbir şey yok öyküde. Adı üstünde Söz Aşımı. Sırf ismi öyküyü var ediyor baktığınızda. Böyle işlere girişilmiş, yapılmış. Bunun çok çok farklı yollarını e, yapanlar da var e, zaman içerisinde. Bütün bunların nedeni, bunlar öylesine değil. Yani ya yazar da işte nasıl değişik olayım, farklı olayım, hadi böyle farklı olayım değil. Bir taşma noktası var, bir dayanamama noktası var. Bu dayanamama noktasında her kalemin e, sığındığı farklı limanlar var. Postmodernistlerin sığındığı limanlar da bir tarihle bir barış anlaşması imzalayıp ama tarihi yeniden yorumlamak üstüne. Yani tarihte hiç var olmamış karakterler üstünden tarihi yaratmak veya e, Dervişin Kulağı kitabında olduğu gibi e, orada da mesela Hazarfen Çelebi'yi yeni baştan üretmiş yazarımız Doğukan İşler. Yani ya e, tarihteki ünlü birileri de olabilir ama onları yeniden yorumlama üstünden. İşte gerektiğinde işte o alayın, ironinin dilini kullanarak yeniden e, yorumlama, işte parodi kullanarak mesela veya tersine yeni bir tarih, alternatif bir tarih yaratma çabası da olabilir. E, bu işlerden bir tanesi. Diğeri en çok bildiğimiz biçimle oynama. E, biçim üstünden yeniden bir kurgu yaratma. Çünkü postmodernistler ne, de, ne diyor? Her zaman olduğu gibi her şey yazıldı ve bitti. O zaman biz ne yazacağız? İşte yeniden dönüştüreceğiz. Bu var olan kurguların, çok bilindik kurguların bir nevi dalgasını geçmek olabilir. Ve yeniden üretim olabilir. Çok bilindik kurguların. Ee, işte Pamuk Prenses'i yeniden yazmak olabilir yani. Ki yapılmış işler bunlar. Ee, veya da e, işte biçimi bozarak, yepyeni bir şeyler yaratarak, türler arasında türleri iç içe geçirerek, metinlerarasılık üstünden veya göstergelerarasılık üstünden, yani sanatın diğer e, branşlarıyla da ilişki kurarak veya sadece edebiyat üstünden ilişki kurarak geçmişin yazarlarına, kitaplarına, karakterlerine e, göndermeler yaparak onlar üstünden metni var ederek de yapılabilir. Bütün bunlar yollar, yöntemler. Ama bütün bu yolların, yöntemlerin temel amacı dediğim konu.
Yani bugün bile işte ben İstanbul'da yaşıyorum. Nereye çıksam bir karmaşa var şehirde. Yani günün her saatinde bir kaos var. Günün her saatinde e, bir kalabalıkla berabersiniz. Bunun getirdiği doğal olarak yarattığınız öykü kurguları standardın dışında oluyor ve e, postmodern felsefe çok daha yakın hale geliyor. Tabii ki çok dümdüz de anlatabilirsiniz yani. Düz, dümdüz derken klasik bir kurguda da anlatabilirsiniz. Bu da olasılıdır. Gayet diyaloglar üstünden, işte gerçeğe çok yakın karakterler üstünden de metin anlatılabilir. Herkes de postmodern yazmıyor sonuçta. Ama bir de e, bu kaosun içte yarattıkları ve buna karşı tepki olarak yaratılmış e, metinlerde söz konusu. Benim de kitaplarımda zaten o metinleri okuyan okurlarım okudular bugüne kadar. Çokça var. Ben kendi kitaplarımdan bahsetmeme gerek yok. Ama şuradaki dört kitaptan e, bahsetmem gerekli diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle Ali Teoman'ın Taş Devri kitabı ki ya biraz tarih sıralamasına göre e, burada kitapları e, size göstermek istedim. E, bu kitap bölümlerden oluşmuş e, bir kitap ki e, işte üç ayrı bölümde, işte birinci bölüm maket seti. İşte maket seti deyince aklıma Cortázar'ın altmış iki maket seti kitabı geliyor. Yani orayla bir etkileşim var mıdır Ali Teoman'ın? İnanın hiç bilmiyorum. Ama maket seti en azından bende bunu çağrıştırıyor ki işte hayat dersi öyküsü böyle bu bölümden. Gördüğünüz şekilde ilerliyor. Yani e, bu kitap zaten Ali Teoman'ın biçimde neler yapabildiğini bize boydan boya gösteren bir kitap ki zaten ölümünden sonra yanlış hatırlamıyorsam yani öldüğü yıl yayınlanmış bir kitap Taş Devri. Miras bıraktığı kitaplardan yani yayın, yayın evine bıraktığı üç dosya var. Onlardan biri de Taş Devri yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yani bu kitap zaten artık Ali Teoman edebiyatının son noktası. Yani deneysellikte gelebilecek en üst noktası ve burada da işte postmodernizmin o bir nevi yok edici ve yeniden oluşturucu halini görüyorsunuz. İşte atonal üçlü, zaten atonal üçlü müzikte tonun bozulması, bozuk ton yani. Ton aşımı diyelim. Zaten öykü söz aşımı. Şurada gördüğünüz gibi öykü gördüğünüz gibi bomboş sayfa. Bomboş iki sayfadan oluşan bir öykü. Hakikaten söz aşımı yapmış. Yani sözü aşarsanız ne olur? İşte boş sayfayla karşılaşabiliriz. Postmodernizmin en güzel cevabı belki. Bir sonraki öykü triptik. Triptik kelimesi e, sanatta, resimde. İşte burada bir, bir nevi göstergelerarasılık da yapıyor aslında Ali Teoman. Resimde bir çerçeve içerisinde üç, üç tane e, yan yana ve birbiriyle ilişkili resmi gösteren, ki Rönesans döneminde çok şey yapılmış, altın zamanlı o dönemler yaşamış bir tür, bir resim türü şekli, biçimi diyelim.
Ee, öykü de böyle başlıyor triptikteki. Yani e, işte biçim halini nerelere geldiğini gösterebiliyoruz diye düşünüyorum. İşte ölümden bahsediyor ki zaten vefat ediyor Ali Teoman, kanser hastası maalesef. Ee, işte ben sizi yok etmeliyim, siz beni yok etmeden önce diye şöyle de bir yeri görüyorsunuz. Sonra Unutma Beni öyküsü başlıyor. Ve Unutma Beni öyküsü grafiklerle, yani geometrik şekillerle diyelim, grafik demeyelim, geometrik şekillerle belirlenmiş bir öykü. Oradaki biçim de o şekilde. Issız ve yalın bir odaydı, tüm odalar gibi. İçindeki nesnelerden soyunmuş. Ak mermerden kunt bir yontu gibi çıplak ve soğuk ve bıçak sırtı denli keskin. Altı sert çeperin kıstırdığı bir oda. Boyutlu ancak uzanımsız bir boşluk. Sağır bir dördül, bir yok oylum diye başlıyor ki bir dikdörtgen var gördüğünüz gibi. Sonrasında bu oda ki tek kendine niteliği olma, olmaklıydı. Niteliği olmaklığıydı. Sağır bir dördüldü ve ortasında üç ayaklı bir tabure vardı diye tabureyi gösterdiği bir işte çizim. Sonra da şu şekilde zaten çizimler bu şekilde dönüşüyor. Çığlık çığlık diye devam etti. İşte neredeydin neredeydin diye sorduğu. Sonra çivi yazısı gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle de öykü devam ediyor bu şekilde. Ve bitiyor. Ve sonra öykülere geçiyoruz. Peki öykülere geçtikte rahatlıyor muyuz yani? Öyküler deyince tamam ya işte bu ilk bölüm biraz deneyselmiş ama yani çok acayipmiş ama ilk iki bölüm en azından. Tamam yani şimdi bunu biz Ali Teoman yaptı ama artık öyküler dedi. Normal öykülerle karşılaşacağız değil mi? Hayır. İkileme öyküsüyle şu şekilde karşılaşıyoruz. İkileme öyküsü ki başlangıcını okuyayım sizlere. Enis Batur'a diye başlıyor. Ah ya Rab, ah ya Rab, ah ya Rabbi, ah, ah ya Rabbim, ah ya Rabbi Yehova bi ismi Elofil Elohim. Ne, kim, Tahir ile Zühre değil. Tahir ile Fehime, Fehime ile Tahir. Bir iken iki, iki iken bir, bir değil birçok, yüzlerce, binlerce, on binlerce. Kıvıl kıvıl, uğul uğul, bıgır bıgır, çıyanlar, akrepler, firavun böcekleri ve her yerdeler, her yerde, her yerde ah ya Rab diye böyle devam eden bir metin. Şimdi burada bu ikilemede, bu öyküde, şimdi hem isterseniz Sevim Burak'ın Ah Ya Rab Yehova öyküsüne, ki o da Tevrat'ın bir nevi pastişle yeniden yazımı şeklinde en azından başlangıcı öykünün.
Ki orada anneme der Sevim Burak, annesi Musevi'dir. Annesinden kalan yadigar tek bir Tevrat vardır. Ee, oğlunun deyimiyle onun bütün altlarını çizmiştir Sevim Burak. Oradan üretim bir metindir bir bakıma. Yanık Saraylardaki Ah Yarab Yehova öyküsü. Burada da ister Ah Yarab Yehova öyküsüne bir gönderme olduğunu düşünün. İsterseniz Tevrat'a ve diğer kutsal metinlerin yeniden üretimi, işte Tahir ile Zühre e, veya Tahir ile Fehime'den de isterseniz masallara e, göndermeler yaptığını düşünün. Neyi düşünürseniz. Yani işte postmodernizmin bütün bu kafa karıştırma özelliği ve ironiyi kullanma özelliği ki burada hem pastiş hem parodi olduğunu düşünüyorum. E, metinler sokak iki türü de kullanmış. E, parodide alay varken pastişte e, bir nevi kopyalı yapıştır diyeceğiz ama kopyalı yapıştır gibi değil. Tabii ki onun yeniden üretimi şeklinde bir anlatım var ki burada da gördüğümüz gibi. E, Ali Teoman'ın Taş Devri'ne, yani tüm kitabı size inceleyebilirim şu an bu videoda ama tabii bunu yapmayacağım. Bütün kitap boydan boya böyle farklı farklı her bir öyküde neredeyse farklı bir biçimin, farklı bir işin yapıldığı çok uç bir kitap. Yani böylesi bir öykü kitabının bir örneğinin olduğunu görmedim bizim edebiyatımızda. Ki dünya edebiyatında da pek denk gelmedim işin gerçeği. Yani Olipocular dahil buna. Ali Teoman çok acayip bir iş yapmış. Gelelim dokuz postmodernist öyküye. Şimdi ben bu öykü kitabı nasıl buldum kısmına. Vapur Yayınları var bu kitabını da işte yayınlayan. Yeniden onlar e, Vapur Yayınları yeniden e, hayata devam etmeye başladı diyelim. Ve ben de denk geldim. İşte bazı kitaplarıyla, yeni çıkan, çıkan kitaplarıyla. E, işte önemli bazı şairleri e, bünyelerine kattılar. E, katmaya da devam ediyorlar gördüğüm kadarıyla. Ki bazı yazarları da. Sonra bu yayın evi acaba geçmişte ne yapmış diye merak ettim. Sonra karşıma Arda Kıpçak ismi ve dokuz postmodernist öykü çıktı. Tabii dokuz postmodernist öykü görünce Turhan Yıldırım affeder mi? Alır o kitabı okur. Tabii basımı yok sahaflarda e, bu kitap. Peki isimlere bakalım. İşte Arda Arel, Berkan Şimşek, Bülent Ayyıldız, Can Erol, Elif Şeyda Doğan, Melida Tüzünoğlu, Onur Selamet, Ozan Çınar, Özgürcan, Uzun Yaşa. Ön sözde de Arda Kıpçak var. Ki ön söz de enteresan bu arada bu kitapta. Kitabın açılış öyküsü de Ölü Piksele Ağıt. Arda Arel'in zaten sonra Ketebe'den çıkan kitabının e, ismini veren öykü. Ki e, Arda Arel'in de e, meselesinin öyküsü diyelim. Meselelerin öyküsü işte dijitalleşme, sosyal medya, teknoloji çağı, bunun getirdikleri ki öykü şöyle başlıyor. Enter Start kısmı.
Ki okuyayım başlangıç paragrafını nasıl olduğunu görmeniz için. Nedir bilmez, atmosfer nedir bilmez. Benim sanal acılarımın gerçekliği hakkında en ufak, en ufak fikri yoktur. Ciddiye almaz, alamaz. Sorsam bir cevap da veremez. Yine de boş kovaladığımı söyleyecektir. Hayır, öyle demez. Kovalamak yoktur annemin jargonunda. Onu ben söylerim. Ben söylerim, o söyler. Nasıl? Başka kelimelerle ve beni elbette kırmamaya çalışır. Sinirlenmemeye gayret eder. Bana terlik fırlatmaz. Çünkü o gerçek bir anne değil. O bir anne ezberi. Çalışılmış ve iyi olması için günlerce, haftalarca, aylarca işlenmiş, yine pek örülememiş bir anne modeli. Kızmaz, kızamaz. Sadece bir köşede üzülür. Kimi zaman bir başka olmayana dönüşür. İhtiyaca göre şekillenir. Çünkü bize öyle öğretildi. Hayatta olsaydı belki farklı bir anne düşünülebilirdi. Yine de hangimizin tümüyle hayatta olduğu söylenebilir diye böyle devam ediyor. Burada bir sanalın bir bakıma aslında bilim kurgunun ve dijitalleşmenin devam ettiğini, işte bu enter continual'larla devam eden bir anlatım söz konusu ki şuradaki en biçim tarafı da buradan görebilirsiniz Arda Arel'in öyküsünde. Kitapta böyle çok farklı öyküler var. İşte tarihin yeniden yazıldığı, tarih kurmacının kullanıldığı öyküler de var. Ama dediğim gibi sanallık olduğu için genel konu. Mesela kendi gibi görünmeyen şeyler. Bülent Ayyıldız'ın öyküsü çok sevdiğim bir öyküsüdür, bilenler bilir. Şurada Instagram görseli malum logosu. Kareler üstünden öyküyü biçimlendirmiş. Instagram kareleri üstünden, fotoğraflar üstünden biçimlendirmiş Bülent Ayyıldız. Kendi gibi görünmeyen şeylerde. Karanlığın içinde çakmağa elini siper etmiş sigarasını yakan bir silüet var. Başını hafif öne ve sağa eğmiş. Parmaklarının arasından ışık sızıyor. Sadece alev almış gaz aydınlatıyor yüzünü. Parmak uçları olabildiğince sivrilmiş. Aydınlık burnunun ucundan çıkıp yanaklarına doğru yayılırken sönükleşiyor. Alnı karanlıkta kalmış. Hiçbir kırışıklık yok. Saçı ve sakalı geceye bulanmış. Kamera adamın yüzüne odaklandığı için arka plan bulanıklaşmış. Şehrin sarı ve parlament mavisi ışıklar, ışıkları halkalar haline serpiştirilmiş. Arkada bir tepede eskimiş duvarlarıyla bir anıt duruyor. Yapının belli belirsiz yükseltileri göğün karanlığını delip uzuyor. Karenin altında tek kelimelik bir açıklama var. Işık. Gördüğünüz gibi bu da bir e, Instagram logoları üstünden ilerleyen bir öykü ve bu öykü sanki geçmişin öyküleri gibi, yani kimin öyküleri gibi? Perek'in öyküleri gibi. Perek'in öyküleri demeyelim, Perek'in romanları gibi, mesela şeyler gibi bir anlatım var ki işte Olipocular bunu zaten geçmişte çok yaptılar. Ee, Bülent Ayyıldız'ın öyküsü de bugünün meselesini sorgulayarak Bir nevi o lipoculara da bir selam çakmak olabilir bu öyküde. Kendisi sormak gerekir gerçi, öyle mi yaptı acaba? Gelelim Arda Kıpçak'ın değişiğine. Yani kapaktaki gibi değişik. <laughs> Değişik yani. Hani gerçekten değişik için ne denir bilemiyorum. Yani öykü öykü Curriculum Vitae'ye yaşıyoruz işte diye başlıyor. Yani Curriculum Vitae bildiğiniz gibi C V kavramının, hani bizde özgeçmiş iş başvurularında kullanılan C V, meşhur C V'nin açılımı ve iletişim bilgilerimi istediler diye başlıyor. Ev adresimi değiştirdim geçenlerde. Arkadaşlarla ayrı eve çıktım. Annem başta pek yanaşmadı. Güç bela ikna ettim. Rahatım artık. Kafayı dinliyorum. Ev telefonu bağlatmadım. Ne gerek var? Cep telefonu diye bir şey var artık. Dedem bile kullanıyor. E-posta hasta ediyor beni. Sürekli junk, sürekli spam. Çok da lazım değil. Mesajlaşıyoruz zaten arkadaşlarla diye devam eden şöyle işte yabancı dil vesaire, yani bir C V'nin, bir özgeçmişini iş için yazılmış bir özgeçmişin başlarında olabilecek, ee, bir işte metin nasıl olursa o şekilde yaratılmış bir öykü. Yani biçimi almış, biçimin üstünden metni yaratmış ki işte postmodernin yaptığı işlerden biri de budur. Aklınıza bir kurgu vardır aslında. Yani sadece o biçime özgü o kurguyu yaratmazsınız ama biçimi öncelersiniz. Biçim formu alırsınız ve o içeriği o formun üstünden, e, doldurursunuz. İşte benim, e, kitabın ismini veren öykü Modern Soslu Postmodern Makarna'da, e, bir makarna tarifi, hazırlanışı, yapılışı vardır. Ama oradaki konu aslında ben o makarna tarifinde verdiğim malzemeler üstünden ve o yemeğin yapılışı üstünden bambaşka şeyler anlatırım. Yani kurgu kafamdadır ama onu belirleyen o biçimin kendisidir. Yani makarnanın tarifidir, hazırlanışıdır. E, burada da öyle bir durum var ki aldırmak ya da aldırmamak öyküsünde e, prologla başlıyor gördüğünüz gibi. E, burada işte sahne dekor, işte bildiğiniz sahne bir adamla kadını anlatan bir tiyatro oyunu gibi kurgulanmış ama tabii ki ne anlatmak istediği gayet belli olan bir metin. Ee, çok çok güzel bir öykü, onu söyleyeyim bu arada. Ee, bu kitabın da basımı yok bu arada. Umarım Vapur Yayını belki ilerleyen günlerde yeniden basar bu kitapları. Hakikaten nefis bir e, öykü buradaki öyküde. Abide'nin üretim kabızlığı. İşte bu da e, tipik bir aslında e, üstkurmaca öykü. Yazma üstüne bir öykü. Yazmanın işte Abide'nin yazamamasının öyküsü. Ki işte neden yazma üstüne bir öykü diyorum. İşte Abide'nimiz var, anlatıcımız var, Selim bölümümüz var. Selim düğüm çözüm biliyorsunuz. Düğümümüz var. Silinen cümlelerimiz var.
Ve sonda çözüm bölümümüz var gördüğünüz gibi. Bunu da e, çok da güzel bir şekilde e, o serim düğüm çözümü, hani klasik kurguda olan, klasik öykü kurgusu olan serim düğüm çözümü çok da güzel. Burada e, yeniden kurgulayarak, Abidin üstünden, yazamayan Abidin üstünden kurgulayarak harika bir şekilde anlatmış Arda Kıpçak. Gelelim Dervişin Kulağına. Yani kapağından zaten ve adından zaten Dervişin Kulağı isminden de tarihsel üst kurmacanın fazla olduğu öykülerin olabileceğini gözlemliyoruz ki ve Taşık'ı, Peri ve Çelebi, e, Peri Büyük Çelebi pardon, e, denk geliyoruz. Ki burada e, yani anlatım şöyle bir anlatım. Çok da güldüm bu öyküleri okurken. Dervişin Kulağındaki öyküler. Üstüne inceleme de yazdım. V V'ya da yayınlanmıştı. Yani günümüz diliyle o tarihin anlatımını, tarihin dilini çok güzel harmanlamış ve yani postmodernin her şeye dalga geçmesini, iyi ki burada tarihe de dalga geçmek var bir bakıma, çok da güzel anlatmış. İşte Hazarfen Çelebi ile bir periyi bir araya getiren bir metin burada. Ee, başlıklar halinde ilerliyor öykü. Burada da bir farklılık var. İlk bir italik bölüm var. Sonra da başlıklar halinde ilerliyor. O başlıklar halindeki ilk kısmı okuyayım size. Gördüğümden beri olmuşum serseri diye başlıyor e, başlık. Padişahımız, efendimiz, kıymetlimiz, hem canımız hem cananımız, sultanımız ol vakit emretti. O deyyus herif tiz zamanda yakalana, Galata Kulesi gibi kazıkları ortasına, dübüründen gire ağzından çıkar. Ahali konuştu da konuştu ardından. Bir de sen kimsin de devletli sultanımızın mülkünde ondan habersiz hatlar karıştırırsın. Bey herze, herze vekil pezevenk. Martı mı sandın kendini? Adeli kafat. İrade buyursaydı Allah Zülcelal Tebareke ve Teala ve Tekaddes Hazretleri seni kanatlı yaratırdı. Sen daha mı iyisini biliyorsun Firavun'un dölü? Tamam, kabul ediyorum. O gün ben de oradaydım. Ben o gün hem oradaydım hem orada değildim de. Ama kim ispatlayabilir? Kim diyebilir ki yemin billah edip benim o gün Galata Kulesi'nin dibinde toplaşanların arasında olduğumu? Gözler kimi gördüler? Bir veledi zina burnunu karıştırdı. Sonra salacak iskelesinden iki minik parmağı marifetiyle denize fırlattı yarısı kurumuş sümüğünü. İşte ben de o sümüğü kaptım. Hem de tuzlu suya değmeden hem de kurumamış tarafı kurumadan aldım da avucumun arasına, sahnesinde patlattım şehri İstanbul'un en yakışıklı civanının gamzeli yanağına. Patlattım dediyse öküz boku gibi lap diye değil, gül yaprağı suya değer gibi nazikçe ettim. Hem de ne ettiysem. Kıyar mıyım hiç civa, civanımın pamuk gibi ak, pamuk gibi yumuşak, pamuk gibi pamuk yanaklarına diye devam ediyor Hazarfen Çelebi ile Peri'nin hikayesinde. Tabii e, işte burada bir üst kurmaca öykümüz daha var. Adından belli zaten, bir öykü yazıyorum. Şu öykü.
Enis Batur'un e, epigrafıyla başlıyor. Okumak ummaktır dememiş miydim? Hayır, yazmak ummaktır demiştim diye. E, kalın harflerle yazılmış, e, kalın e, fontla yazılmış e, bölümler var, italikler var. Yani öykünün sonunda da Doğukan'ın kendisi var gibi gibi pek çok nokta var bu öyküde. Ama bir başını bir sonundan okumak istiyorum sizlere. Çünkü doğacaksa bir öykü, bilinir ki karnında taşır onu müellife. Belki dokuz aydan, dokuz yıldan da uzun. Onun içindir bu söz cambazlığı. Asıl hikayeye girmeden evvel. Ee, ki son öykü bu. Ee, son bölümde, son sayfada ya işte böyledir edebiyat kontrol artı S <laughs> yazıyor. Merhaba Doğukan. Yapmaya çalıştığın şeyi elbette anladık. Fakat bunu sence doğru bir şekilde mi yaptın? Yakaladığın damar çok güzel ama sen yakaladığın damarı kesmek için elinden geleni yapmışsın. Bırak damarı, kan aksın. Sen o, o akışı takip et. Kan eğer sulayacaksa bir şekilde sulaması gereken yeri kendi bulsun. Bunu saymıyoruz. Yeni öykülerini bekliyoruz <laughs> diye öykü kapanıyor. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı tarzlar, birbirinden farklı zihinler. Ki dokuz postmodern öykü dokuz tane yazar var zaten. dokuz postmodern yazabilmiş yazar var. E, onların sonrası kuşağında önemli noktalara geldi. E, bazısı gelemedi. Hep öyledir zaten bu işler. Ama dokuz farklı zihin olduğunu e, söyleyebiliriz e, bu öyküde. Yani bu kitapta. E, onun haricinde de dokuz postmodernist öykü dışında da işte hem Ali Teoman'ın Taş Devri çok acayip. Hem Arda Kıpçak'ın Değişiği ve Dervişin Kulağı, Doğukan İşler'in son e, bu dönemde anlattım, anlatabileceğim kitap sizlere. Bunlar gibi çok fazla kitap var. Yani postmodern yazan pek çok yazar bulabiliriz. Postmodern öykü yazan e, pek çok yazar bulabiliriz ama ben bu dört kitabı sizler için seçmek istedim ve bu dört kitap üstünden sizlere anlatmak istedim. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.